Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in yeni oyunu, yepyeni oyunu Cleopatra'ya geldik. Kleopatra'nın kedi versiyonu. Fena bir oyun gibi duruyor. Denedim abi Pragmatic'in kendi sitesinde ilk önce. Baya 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 başarılı ve güzel şeylerle karşılaştık. 400-500x falan almışlığım da oldu da işte o Pragmatic <laughs> kendi sitesinde. İnşallah burada da olur. Ama Pragmatic'in kendi sitesinde bana böyle iyi izlenim veren oyunlar genellikle sitelere geldiği zaman beni harbiden rahat hissettiriyor. Açıkça konuşmak gerekirse mesela yani güzel güzel şeyler yapabiliyor oyun. Ne yapıyor tam olarak anlayamadım ama şuralara gelen wild'lar sabit kalıyor arkadaşlar. Bu sabit kalan wild'lar fulllediğimizde artı 2 spin veriyor. Bir tane daha artı 2 spin vermişti de onu tam olarak nasıl verdi onu çözemedim. Fulllemedi de hiçbir yeri. Yani bilmiyorum, Dead or Alive diye bir oyun vardı, eskiler bilir. O tarz bir oyuna benziyor yani, orada da mesela fulllediğinizde wild'ları size ekstradan 5 spin verirdi, o zaman para kazanmaya başlardınız. Ama şu anda burada nasıl veriyor artı 2 spin'i onun hakkında hiçbir fikrim yok. Bakalım hatta. Free spin özelliği temel oyunda kedi sembollerinden birinin tam dikey yığını makara, okey. Maksimum kazanç 5000x, free spin satın al. Ha bak şu şekilde. Niye respin verdin ki şimdi? Yine mi kediler geliyor? Ne oluyor oğlum? Bu da geldi. Hep kedi geliyor. Kazanç sağlayana kadar devam ettiriyor. Ha. Full dikey geldi. Okey. Free spin. Ha, 8, 12 ve 16 free spin var. İkinci, üçüncü, beşinci çakradan gelen tüm wild sembolleri tur boyunca ekranda kalır. Bu yapışkan wild sembolleri turun sonuna kadar aynı ekranda kalır. Rastgele 2x veya 3x çarpanlarından çarpana sahiptir. Herhangi bir tam yeni kedi ama birinci makaraya denk gelirse iki tane daha free spin verilir. Free spin turu sırasında herhangi bir tam yığın kedi sembolü birinci makaraya denk gelirse, ha burası full kedi olursa iki tane daha free spin verilir. Ha. Aynı kediler mi acaba? Aynı kediler o zaman. Satın almasını da yapacağız arkadaşlar. Satın almasını da yapacağız. Merak etmeyin. Hadi bir tane girelim satın alma yapmadan önce. Bak. Problem değil. Devam.
Sensational mı? <laughs> Ne yapıyorsun lan manyak? Ne yapıyorsun lan manyak? Oho! Nice. O zaman bir tane 5000 lira, 5000 değil 10.000 liralık satın alma yaptık. Hadi bakayım, madem verdin sen daha verirsin oğlum. Muhtemelen satın alma yaptığınızda 3, 4 veya 5 tane de gelebiliyor free spinler. Ben size şimdiden söyleyeyim. Ekstra XP verdi. Aynen. Aynen, tamam, şimdi anladık oyunu. Haydi bakayım. Nerede bu wild'lar? Güzel yerlerdesiniz. Şuraya da bir wild alabilir miyiz? Şuraya da. Burayı tamam diktin de şuraya da alalım ya. Allah, buralar çok iyi ama şurada hiç yok. Vallahi hiç yok, öyle de bitti. Ana, bu kadar kötü bitmesem çok iyiydi. Kaydan gelen huya gitti yine. Hiç problem değil, devam. Hiç problem değil. Ben şöyle yapacağım. Turbo'dan devam edeceğim. Belki bir tane free spin yakalarız. Yakalayamazsak kalan bakiyemizde bir kere daha satın alma yapacağım arkadaşlar. Oyunu beğendim. Çevirirken de çok mantıklı. Satın alması da çok daha farklı mantıklı. Neden? Çünkü şu anlık olmadı satın almasında bir sonraki alacağımızda vermeyeceği anlamına gelmiyor. Free spin'e her oyunun ekstra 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 kazançlar sağlatır bildiğiniz gibi. Sadece çok şanssızlık. Buraya çok az wild geldi. Ama Pragmatic'in kendi sitesinde denediğimde full ekran wild'ı sürekli yaptık. Yani kötü bir oyuna denk geldik sadece. Olsun, problem yok. Devam. Bir free spin'e ihtiyacımız var. Atarsın artık o free spin'i. Oo, oyun felaketmiş ama ya. Çevirirken de böyle değişik değişik şeyler yapabiliyor olması çok hoşuma gitti. Haydi bakayım. Gelmedi ama devam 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 devam. Durmak yok. Hızını almışken durdurmak olmaz. Son 10 spin. Ulan ya, ne kadar da güzel başlamıştık. Ha gayret. Oğlum yap bir şeyler daha. Yok. Beyler şanssızlık oldu. Olsun, canımız sağ olsun diyelim. Yapacak bir şey yok ama ben oyunu çok beğendim. Kesinlikle ve kesinlikle tekrardan geri geleceğiz, ziyaret edeceğiz oyunu. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.